Kadına yönelik şiddet sadece ülkemizde değil, maalesef tüm dünyada bir sorundur.
AK Parti Yalova İl Kadın Kolları Başkanlığı tarafından 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Uluslararası Mücadele Günü dolayısıyla basın açıklaması yapıldı.
AK Parti olarak kurulduğumuz ilk günden itibaren kadına yönelik şiddetle mücadelede reform niteliğinde adımlar attık.
İl Kadın Kolları Başkanı Selihan Dicle Şimşek Battal ve Yönetim Kurulu üyeleri Cevdet Aydın Parkı'nda bir araya geldi.
Biz şiddet kimden gelirse gelsin, kime karşı yapılırsa yapılsın, fiziksel, psikolojik her türlüsüyle mücadeleye kararlıyız.
Etkinliğe İl Başkanı Muğlim Bağatar, İl Genel Meclis Başkanı Hasan Soygüzel de katıldı.
Sadece ev içi değil, başta PKK olmak üzere tüm terör örgütlerinin kadınlara ve çocuklara yaptığı her türlü şiddetle kararlılıkla mücadele edeceğiz.
Battal burada yaptığı açıklamada kadına yönelik şiddetin sadece Türkiye'de değil tüm dünyada bir sorun olduğunu söyledi.
AK Parti teşkilatları olarak her adımımızda bu bilinçle hareket ediyor, her fırsatta dile getiriyoruz. Tek bir kadına yönelik şiddete daha tahammülümüz yok.
Battal, fiziksel ve psikolojik şiddete karşı olduklarını anlattı.
Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ve kıymetli hanımefendinin de önemle vurguladıkları gibi kadına şiddet insanlığa ihanettir.
Battal, şiddete destek veren zihniyetle mücadele edeceklerini sözlerine ekledi.
Sadece ev içi değil, başta PKK olmak üzere tüm terör örgütlerinin kadınlara ve çocuklara yaptığı her türlü şiddetle kararlılıkla mücadele edeceğiz.